Size artık ormancı söylemiyorum demedim mi?
Ya ablacığım manyak mısınız siz? Gelen vurdu giden vurdu ya. Müşteri istedi diye getirdim ben.
Hangi müşteri?
Bu adam.
Ben istedim Pınar.
Abi!
Ne?
Yaban abi, ne işin var senin burada?
Ne abisi? Gerzek gerzek konuşma Pınar!
Öğrendiğimiz acı gerçekler doğrultusunda sana ne diye hitap etmem gerektiğini bilemedim.
Demek artık Normancı'yı söylemiyorsun ha? Haklısın tabii. O şarkının hatırası büyük. Ne zaman duysam benim de içimi dağılıyor. O şarkı ne zaman söylense kaderime lanet ediyorum. Kahroluyorum. Eşini arayan bozayılar gibi beliriyorum Pınar.
Yok, o yüzden değil. Son söylediğimde kafama buz kovası attılar. Çok kötü söylüyormuşum. O yüzden abi.
Bana abi deyip durma Pınar!
Neden? Artık birbirimize iki yabancı, feleğin çemberinden geçmiş iki yalancı değil miyiz ha? Ha emmi demişim, ha abi demişim, ne fark eder ki?
Ben emmi denecek kadar yaşlı mı gösteriyorum ulan?
Vur Yaban, vur! Senin tokatların hayatın sillesinden sonra havuz fıskiyesi gibi gelir. İstersen çek tabancanı vur, vur Yaban! Vur da bitsin bu eziyet artık.
Ne tabancası? Tabanca mabanca yok Pınar. Ortalığı boşu boşuna velveleye verme şimdi.
Artık bu dünya yansa umurumda değil Yaban amca.
Ne? Şimdi de amcam olduk. Bir tanesini seçip oradan devam etseydin bari. Bütün soy ağacını saydın be.
Kavuşamadıktan sonra ne fark eder ki bacanak?
Bak, bacanak mı? Ne? Bak kızım.
Kızım mı? Baba! Yaban, sen benim babam mısın yoksa?
Ne? Yok ben senin ananım. Tövbe tövbe. Sezeryan geçirmiş gibi mi görünüyorum sana? Doğum yapmış gibi mi görünüyorum? Sen ne manyak bir kadın çıktın be. Tamam abi de bari. Ama en azından ağır abi. Hiç olmazsa mahalleden bir ağır abinmiş gibi. Gerçek abinin kankasıymış gibi düşünür, kendimi teselli ederim.
Ağır abi dediğin mahalleden kardeşini buralarda çalıştırmaz Yaban.
Sanki seni biz mi sattık bu pavyona? Yürü kız hadi evine çabuk!
Nasıl yani?
Ne bileyim Pınar, Neyin olduğumu şaşırdım ulen!
Ben de Yaban, ben de. Kimim, neyim, kimin nesi, kimin fesiyim bilmiyorum artık. Kader bizimle adeta şişe çevirmece oynuyor.
Hmm, Allah kahretsin ki... Evet.
O yüzden git buradan. Git artık Yaban. Utancımdan yüzüne bile bakamıyorum kuzum.
Seni almadan hiçbir yere gitmem Pınar.
Gideceksin. Gideceksin Yaban. Gidip kendine tertemiz bir kadın bulup bembeyaz bir sayfa açacaksın hayatında. Unutacaksın.
Unutamam.
Unutacaksın Yaban.
Unutamam.
Unutacaksın.
Dört replik oldu, yeter artık. Unutamam dedik ya ulan!
Nasıl da özlemişim lüzumsuz tokatlarının yanağımda bıraktığı sıcaklığı.
Yalan söylüyorsun!
Söylemiyorum Yaban, söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun! Yalan! Ne zaman ayrı düşsek seni başka bir batakhaneden topluyorum. Manyak mısın sen Pınar? Yollu musun? Ne işin var? Ne zevk alıyorsun bu içkili müzikollerden anlamıyorum ki. Deli misin? Divane misin sen Pınar? Sen zengin değil misin? Züppe değil misin? Ne işin var burada? Bülbülleri severim ama bu sarhoş dallara şakıman beni deli ediyor!
Seni kaybettikten sonra sahip olduğum her şeyin ne kadar boş ve anlamsız olduğunu anladım Yaban. Her şeyi reddettim ve terk ettim. Biliyorum, çok saçma ama... Git Yaban buradan git. Sana tekrar alışmadan git.
Sen de benimle geleceksin Pınar.
Hayır Yaban, seninle gelemem. Çünkü sen benim eltimsin.
Ne? Elti mi? Elti de nereden çıktı şimdi Pınar?
Bilmiyorum Yaban, bilmiyorum. Bildiğim bir tek kayınço kaldı. Onu da söylemeden git buradan, haydi git.
Seni almadan hiçbir yere gitmem Pınar.
Peki, öyle olsun. Kal o zaman. Ama bu yol yol değil Yaban, ben sana söyleyeyim. Mesela benim annemle babam da kuzenmiş. Ama ben Allah'a çok şükür sağlam doğmuşum. Ama akraba evliliklerin sonucu çok acı olabiliyor ya.
O kadar da şükretme. Senin de biraz nalık olduğun kesin.
Merhaba kardeşler.
Kenan amca?
Na, Kenan köpeği. Gel buraya ulen.
Selam.
Bırak şimdi selamı sabahı. Bize siz kardeşsiniz dedin. Bizi mahvettin, bitirdin. Ne alakamız var bizim Pınar'la? Benim babam onun anasını nerede sıkıştırdı? Yoksa bunun tam tersi mi oldu? Kardeşliğimizi ispatla. Konuş ulen! Köpek!
Durun, sakin olun.
Kenan amca ne olur doğruyu söyle.
Ben senin amcan değilim.
Ne? Kim benim amcam? Yoksa Yaban mı?
Hoppala! Yine başa mı döndük? Senin ananla baban kesin akraba ulen!
Kenan?
Necla!
Pınar?
Yaban?
Ne oluyor? Yoklama mı alıyorsunuz ulen?
Kenan senin ne işin var burada?
Bana söz verip de vermediğin parayı almak için buraya gelip seni bulmak istedim.
Salak! Ne parası kuzum?
Düğününüzde durun siz kardeşsiniz diye bağırmam karşılığında bana teklif ettiğiniz yüz bin avro.
Ne? Yüz bin avro mu? Bir laf için mi?
Ben kaşesi yüksek bir oyuncuyum.
Sen mi? Sen oyuncusun da biz kukla mıyız ulen? Hacivat'la Karagöz müyüz? Zam isteyelim Pınar.
Ne zammı Yaban, kafamı karıştırma kuzum. Yani biz kardeş değil miyiz?
Değilsiniz tabii. Yan yana geçip aynaya baksaydınız anlardınız. Test yaptırmanıza bile gerek yoktu. Zaten test yaptırmadınız değil mi?
Testi sevmem, testiden başka bir şeyden su içmem.
İşte bu lafların, bu sözlerin beni deli ediyor Yaban. Her şeyi sırf seni elde edebilmek için ben tertipledim Yaban.
Ama nasıl olur? Siz tanıştıktan beş dakika sonra oldu her şey.
Hep salaktın, hala salaksın ve ilelebet salak kalacaksın Pınar. Bu skeçte mantık araman çok saçma hayatım.
Demek öyle ha? Bizi kandırdın. Bizi birbirimizden ayırabilmek için kumpaslar düzenledin. Meğer sen ne adi bir kadınmışsın be!
Ne adisi be? Bunun yaptığına düpedüz denir.
Nazını bozma ulen!
Seni seviyorum Yaban. Her şeyi yapabilirim senin için. Seveceksin ulan beni, seveceksin.
Senin gibi nucuz bir kadınla sevişmektense hayvanlarla sevişmeyi yeğlerim.
Bu kadar laf arasında benim ödeme yine kaynayacak galiba Necla.
Al, senin de hakkın bu Kenan.
Ne yaptın sen ulen?
Ya benimsin Yaban, ya toprağın.
Ne senin ne de toprağın. Bu seksi beden yalnızca ve yalnızca Pınar'ın.
Bu pınarda yalnızca ve yalnızca yabanın.
O zaman Allah rahmet eylemesin. Allah ikinizin de belasını versin.
Oha! O tabanca ne kadar kurşun alıyor ulen? Pınar!
Yaban!
Pınar!
Yaban!
Pınar!